Mutlu olmasam da iktidar çok yaşa, Türkiye çok ilginç bir ülke, veriler ile söylemlerin bu kadar ters olduğu bir başka ülke var mı acaba? Bugün TÜİK iki bin yirmi dört yılı yaşam memnuniyeti sonuçlarını açıklayacak ama biz şimdiden iki bin dört iki bin yirmi üç dahil verilere bakalım. Burada AK Parti yıllarını ikiye bölüyoruz. iki bin dört iki bin on üç yıllarını kapsayan ilk on yıl ve iki bin on dört iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan son on yıl, yani Erdoğan'ın başbakan olduğu dönem ve Erdoğan'ın cumhurbaşkanı olduğu dönemler. Tablo çok net. Eğitim seviyesi düştükçe mutluluk kaybı azalıyor veya eğitim seviyesi yükseldikçe mutluluk kaybı artıyor. Az eğitim, çok mutluluk, çok eğitim, az mutluluk, hatta öyle değişim oluyor ki Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde yüzde altmış beş virgül iki olan yükseköğretim kesiminin mutluluk seviyesi en yüksek seviyedeydi. Oysa Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde en düşük seviyelere indi. beş Şubat günü ülkenin ayarı kaydı ama oy kaymadı demiştim ve ardından altı Şubat günü de Beyaz Öfke başlığı ile eğitimli kesime olan bakışı vermiştim. Gerçekten de bu durumu TÜİK'in yaşam memnuniyeti verileri de doğruluyor. AK Parti'nin ilk on yılında eğitimli kesim oldukça mutlu görülüyor. Hatta eğitimi düşük kesimden bile çok fazla mutlular. Sonra iki bin on dört dönüm noktası, eğitimli kesimde büyük hayal kırıklıkları, mutluluk oranı iki bin altı yılında yüzde altmış sekiz virgül dörde kadar çıkıyor ve iki bin yirmi yılında da yüzde kırk yedi virgül altıya kadar düşüyor. Oysa en alt eğitimli kesim yüzde elli dört virgül beş seviyelerinde olan mutluluk seviyesini hala aynı seviyelerde koruyor. Ülkede olanlar onları hiç etkilememiş. Olaya bir başka açıdan da bakabiliriz. Erdoğan güçlendikçe ve tek karar verici oldukça ülkenin mutluluğu azalıyor. Erdoğan başbakan iken ve gücünü başkaları ile paylaşırken veya kurumsal akıl çalışırken millet daha mutluydu. Peki, şimdi tersten soralım. Millet mutluluğunu kaybederken sandıkta benzer refleks göstermiş mi? Hayır. Daha önce bahsettiğim iki yazıdaki konu aynen burada da devam etmiş. Mutlu olmasam da oyum Erdoğan'a demiş. Tıpkı aç kalırım ama reisi yedirmem söylemi gibi. Ya da kuru soğan yerim reisi yedirmem der gibi. Önceki yazılarımızda nelerden bahsetmiştik? Millet evini kaybediyor. iki bin on dört sonrası yeni oluşan yedi buçuk milyon hanenin yarısı kiracı ama bu seçimlere pek etki etmiyor. Veya ülkede yolsuzluk rekorları kırılıyor ama dindar olduğunu söyleyen seçmen oyunu değiştirmiyor.
Artık yolsuzluk ile İslam barıştı diyebiliriz demiştik. İşin özeti şu, eğitimli kesimin gördüğünü eğitimsiz ve yaşlı kesim göremiyor. Ayrışa çok net ve adeta beyaz öfkeye dönüşmüş durumda. Alt sınıf, orta sınıf dediğimiz beyaz yakalılardan acısını çıkartıyor. Her veri bize bu tabloyu net şekilde gösteriyor. O zaman ne yapmalı? Onu da ilerleyen günlerde yazalım. Çözüm var ama kolay değil. Hatta çözüm toplumsal değişimi de içeren geniş bir alanı içeriyor.